Değerli izleyiciler, bu hafta spor ajandasında yeni bir bölüm başlatıyoruz. Bir dakikada spor. Spor bilimleri sağlık uzmanı Mert Eray Önen sizler için egzersiz ve spor hakkında bilinmeyenleri anlatacak. Evet, neden spor yapmalıyız? Mert Hoca'dan tiyolar ekranlarınızda.
Obezite sonuçta çağımızın en büyük hastalıklarından bir tanesi. Bakıyoruz neden iskelet sistemimiz var, neden kaslarımız var, hareket sistemimiz neden var? Hareket etmek için insanın doğasında bu var. Ama biz son zamanlarda, son yüz yılda örneğin bu hareketsizlik, e, hareket etmeyi bıraktığımız için doğal olarak e, vücut yağ oranımız da arttı. En başta bunun için yapmalıyız. Bunun dışında sadece e, estetik kaygılar, yani vücut e, yağ oranım azalsın diye değil, kalp dolaşım sistemimizin gelişmesi için, solunum sistemimizin gelişmesi için, daha nitelikli yaşayabilmemiz için doğamızda olan hareketi optimal düzeyde kullanmamız lazım. Bu yüzden egzersiz yapmalıyız. Yalnız egzersiz yapmaktan kastım şu değil, yani sadece e, hareket etmek değil. Örneğin yirmi yaşındaki gencin e, yürüyüş yapması onun için spor anlamına gelmiyor ya da egzersiz anlamına gelmiyor. Ha, belirli bir yaşta olan e, kişilerin, örneğin e, elli beş altmış yaş üstündeki sedanterlerin yürümesi, evet onlar için bir spor sayılabilir ama yirmi yaşındaki bir e, gencin e, yürümesi onun için spor sayılmaz. Çünkü egzersizin etkili olabilmesi için belirli bir eşik şiddetin üzerinde yapılması gerekiyor. İşte soruyoruz adama, spor yapıyor musun, egzersiz yapıyor musunuz? Yok diyor, ben marangozum diyor, zaten bütün gün çalışıyorum diyor, ayaktayım diyor. Yani ayakta olmak ya da rutin bazı birkaç hareketi yapmak aslında spor değil. Dediğim gibi belli bir eşik şiddetin üzerinde olması lazım. Bunun da yine kişinin yaşına, boyuna, cinsiyetine göre hangi şiddette ve ne sürede yapılması gerektiği yine bir uzman antrenör eşliğinde değerlendirilip ona göre planlanması lazım.